Merhabalar, proteinlerle devam ediyoruz bu videoda. Proteinler organizmalarda en çok yapıya katılan, en bol bulunan organik maddeler. Bütün proteinlerde karbon, oksijen, hidrojen, azot bulunur. Bakın burası ortak, ancak bazılarında fosfor, bazılarında kükürt de bulunabilir. Yani fosfor ve kükürt kesinlikle var diyemiyoruz ama karbon, oksijen, hidrojen ve azot kesinlikle bulunacak. Yapı taşları, proteinleri oluşturan yapı birimleri amino asitlerdir. Amino asitlerin dehidrasyonu ile oluşurlar. Şimdi bakalım tepkimemize. N tane amino asit girmiş tepkimeye. Bir tane polipeptit protein oluşmuş. Giren amino asit sayısının bir eksiği kadar su çıkmış. N eksi bir tane su açığa çıkmış. Her zaman dehidrasyon olaylarında oluşan bağ sayısı kadar su çıkıyor demiştik. N-1 suysa N-1 tane de peptit bağı oluşmuştur diyeceğiz. Proteinlerdeki bağımızın adı peptit. Karbonhidratlarda glikozit, yağlarda ester demiştik. Unutmayalım. Her canlının proteini kendine özgü. Neden? Çünkü DNA'daki kalıtsal bilgilere göre sentezliyoruz. Hepimizin DNA'sı benzersiz olduğu için sentezlediğimiz protein yapı da benzersiz. Tabii ki ortak sentezlediğimiz proteinler var. Onu tenzih ediyorum. Ribozom organelinde sentezlenir protein. Bütün canlılarda ribozom organeli ortak olarak bulunacak. Protein sentezi ortak olarak bulunacak. Ancak dikkat! Bütün hücrelerde ribozom var ve bütün hücreler protein sentezi yapar demiyorum. Olgun alyuvar hücresi daha fazla oksijen taşıyabilmek için memelilerde çekirdeklerini, ribozomlarını, diğer organellerini kaybederler. Dolayısıyla ribozom bulundurmadıkları için protein sentezi de yapmazlar. Bütün hücrelerde ribozom ortak, protein sentezi ortak değil ama bütün canlılarda ortak, dikkat edelim. Az önce söylediğimiz gibi solunum enzimleri gibi bazı enzimler ortak proteinlerdir bütün canlılarda. Yani farklı benzersiz proteinlerimiz olduğu gibi ortak proteinlerimiz de var bütün canlılar olarak. Hücre zarının yapısına protein katılır. Örneğin glikozla birleşir, glikoprotein şeklinde katılır ya da yağ ile birleşir, lipoprotein şeklinde de bulunabilir hücrede. Devam edelim. Hemen hemen tüm enzimlerin yapısına katılır. Bileşik enzimlerin apoenzim kısmını oluşturur. Apoenzim arkadaşlar enzimin protein yapılı kısmı.
Birçok hormonun yapısına katılır. O zaman bakın hormon enzim yapısında varsa proteinler düzenleyicidir diyeceğiz. Temel yapıcı onarıcı besindir. Aynı zamanda düzenleyici. Az önce söyledik. Enerji verici olarak da son sırada kullanılır. Çünkü asıl işi bunun yapıya katılmak. Yüksek ve düşük sıcaklık, kuvvetli asit ve bazlar, yoğun tuz, yüksek basınç, radyasyon gibi etkenler protein yapısını bozar. Buna denatürasyon diyoruz. Şimdi dikkat. Denatürasyonda amino asitlerin dizilimi değişmez arkadaşlar. Şimdi amino asit 1, amino asit 2, amino asit 3, amino asit 4 şeklinde bir zincirim var. Amino asitler birleşmiş, peptit bağlarıyla birleşerek bir polipeptit zinciri oluşturmuşlar. Denatürasyonda bu düz zincir bozulmaz. Bu düz zincire ne diyoruz? Birincil yapı, primer yapı diyoruz. Birincil yapıdan sonra proteinler oluşurken, işlevsel hale gelirken bu zincir bakır teli kıvırmışsınız gibi düşünün. Birbiri üzerine katlanmalar, kıvrılmalar yapar. İkincil yapı, üçüncül yapı, dördüncül yapı şeklinde yapılar oluşur. Eğer denatürasyon varsa birincil yapıya kadar bozulma görülebilir. Ancak birincil yapı asla bozulmaz. O zaman birincil yapı bozulmuyorsa amino asit sayısı azalmaz denatürasyonda. Peptit bağları kopmaz, amino asit dizilimi değişmez. Ama ne olur? Proteinin işlev kazandığı yapı üçüncül yapıdır, tersiyer yapıdır. Üçüncül yapı kaybolacağı için denatürasyonda protein işlevini yitirir arkadaşlar. Örneğin yumurtayı haşladığınızda yumurtanın protein yapısı bozulur. Yani biyolojik işlevini kaybeder ancak besin değeri değişmez. Yeryüzünde 20 çeşit amino asit protein sentezine katılır. Bitki ve bakteriler bu 20 çeşit amino asitin neredeyse tamamını sentezliyorlar. Bilinen 20 çeşit amino asitin 12 çeşidi insanlar tarafından dönüşüm reaksiyonlarıyla üretilebilirken 8 çeşidi üretemiyoruz. İşte bu üretemediklerimize temel, zorunlu, esansiyel amino asitler diyoruz. Bunları dışarıdan hazır almak zorundayız. Bunları kendimiz üretemedik. İnsanlar temel amino asit sentezleyemez ancak temel amino asit içeren protein sentezleyebilir. Dışarıdan beslenmeyle aldığın proteinin yapısında temel amino asit bulunuyorsa kendine özgü protein sentezlerken bu temel amino asiti onun yapısına katabilirsin. Yani temel amino asit sentezleyemezsin ama o temel amino asiti kullanarak protein sentezleyebilirsin. Şimdi bir amino asitin genel yapısına bakalım. Merkezde bir karbonum var.
Karbona bağlı bir karboksil grubum var. Karboksil grubu asidiktir. Yine karbona bağlı bir amin grubum var. Amin grubu baziktir. Amino asitlerde hem asidik hem bazik özellik görülüyorsa amfoter bileşiklerdir diyoruz. Amfoterik özelliktir diyoruz. Yine karbona bağlı bir radikal grubum var. Radikal grup amino asidin çeşidini belirleyen gruptur. Bir de boş bağda hidrojenimi yerleştirdim. Arkadaşlar şu kısım yani amin grubu, karbon, karboksil grubu ve hidrojen, bu kısım bütün amino asit çeşitlerinde ortak. Farklı olan kim? Radikal grup. Yeryüzünde 20 çeşit amino asit var dedik protein sentezine katılan. 20 çeşitte radikal grup bulunmalı o zaman diyoruz. Radikal grup amino asitlerin çeşidini belirleyen grubumuz. Amino asitler proteinlerin monomeridir. Yani yapı birimi. Yapı birimi ise sindirilmezler, hidroliz olmazlar. Dolayısıyla peptit bağı da içermiyorlardır. Çünkü tekli birim yapı birimi dedik. Amino asitler hem asit hem baz kökü taşıdıkları için amfoterik özelliktedir demiştik. Şimdi canlılar amino asitleri farklı kombinasyonlarla birleştirip proteinleri sentezleyecek. Protein çeşidini ortaya çıkaran özelliklere bakalım. Protein sentezinde kullanılan amino asitlerin sayısı, sırası ve çeşidi protein çeşidini belirler. Amino asitlerin bağlanma biçiminin rolü yok. Dikkat edin. Neden? Çünkü bütün amino asitlerde peptit bağları aynı şekilde oluşur. Dolayısıyla amino asitlerin bağlanma biçimi proteinin farklı olmasında etkili değildir. Şimdi bakalım peptit bağı nasıl oluşuyor? Arkadaşlar birinci amino asitim, ikinci amino asitim. İkisi birleşecek, dehidrasyon olayıyla birleşecek. Birinci amino asitin OH'ını aldım. Karboksil grubundaki OH'ı. İkinci amino asitin amin grubundaki hidrojeni aldım. OH ve H birleşti. Peptit bağı oluşurken ne açığa çıktı bakın? Su molekülü H2O açığa çıkmış oldu. Peptit bağının oluşumu bir dehidrasyon olayıdır, peptitleşme. Dehidrasyon olduğu için bağ sayısı kadar su açığa çıkacak. Bu mekanizma bütün amino asitlerin bağlanması için aynıdır. Dolayısıyla protein çeşidinde bu bağlanma biçiminin etkisi yoktur. Ayrıca proteinlerin çeşitliliğinde proteinlerin üretildiği ribozomların ve ribozomun yapısında bulunan rRNA'nın da bir etkisi yoktur. Dikkat edeceğiz. Ama örneğin proteinin şifresini ribozoma getiren, DNA'dan, ilgili gen bölgesinden hangi proteinin sentezleneceğinin bilgisini alan mRNA'nın tabii ki protein çeşidine etkisi var. Hangi proteinin sentezleneceğinin bilgisini DNA'dan mRNA alır. Bu yüzden mRNA proteinin çeşidini belirlemede etkili ama rRNA etkili değil. O ribozomun yapısında bulunan amino asitlerin peptit bağlarıyla birleşmesini sağlayan bir RNA çeşidi çünkü. İki amino asitin bir peptit bağıyla birleşmesi sonucu dipeptit oluşturduk. Birinci amino asit, ikinci amino asit aralarında bir tane peptit bağı yapacaklar. Bir tane su çıkacak o yüzden. 3 amino asit bağlanırken 1, 2 tane peptit bağı kurulur. 3 amino asitlik yapıya tripeptit deriz. 2 peptit bağı, 2 su oluşacaktır. Çok sayıda amino asitin birleşmesiyle de n tane amino asit birleşecek. Bir polipeptit ve amino asit sayısının bir eksiği kadar su çıkacak. Bunu polisakkaritlerde de bu şekilde anlatmıştık. Aynı tepkime. Devam edelim. Proteinlerin görevlerine bakalım arkadaşlar. Proteinler canlılarda yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olarak görev alır. Karbonhidrat ve yağlardan sonra 3. derecede enerji kaynağı olarak kullanılır. Neden? Çünkü daha çok yapıya katılır proteinler. Hücre zarının yapısına katılarak madde geçişlerinde önemli rol oynarlar. Enzim, hormon, vücut savunmasını yapan antikor, antitoksinin yapısını oluştururlar. Enzim ve hormon yapısına katıldığı için o zaman proteinler yine nedir? Düzenleyicidir diyoruz. Kanın ozmotik basıncını ayarlayan albümin, globulin gibi kan proteinleri, al yuvarlarda bulunan solunum gazlarını taşıyan hemoglobinin yapısını oluşturur. Globulin arkadaşlar aynı zamanda antikor üretiminde de görevlidir. Yani bir bağışıklık sağlayıcı proteindir. O zaman proteinler bağışıklıkta, solunum gazlarının taşınmasında, vücut direncinde etkili diyoruz. Devam edelim. Çizgili kaslarda oksijen depo eden miyoglobin de yine bir protein yapıdır. Fibrinojen kanın pıhtılaşmasını sağlayan kan proteini. Yıpranan hücrelerin yerine yenilerinin yapılması da yine proteinlerin görevleridir diyoruz. Kıkırdak, kemik, kas gibi dokuların yapısına katılır. Kasların kasılıp gevşemesini sağlayan aktin ve miyozin protein yapılıdır dedik. Kas kasılmasında da o zaman proteinler etkilidir diyoruz. Hücre, doku ve organların esas yapısını oluşturur. Hücre içi ve dışı sıvıların pH değişimlerini dengeleyerek homeostasi dediğimiz iç dengeyi, kararlı dengeyi korurlar proteinler dedik. Şimdi protein çeşitlerine baktığımızda her birinin farklı farklı görevleri var. Yapıya katılırlar, hücre zarının yapısına dedik. Enerji vericidir. Üçüncü dereceden düzenleyicidir. Enzim ve hormon yapısında bulunduğu için. Kanda oksijen, karbondioksit taşıyan hemoglobin var dedik. Taşıma görevi de var o zaman. Antikor dediğimiz bağışıklığı sağlayan savunma proteinleri de yine bir görevi. Pıhtılaşma, fibrinojen, trombojen gibi kan proteinleriyle sağlanır. Ferritin dediğimiz yapı demir depolayan bir proteindir. Kan pH'ını düzenleyen albümin, globulin gibi işte tampon görevinde kullanılabilirler proteinler. Kaslarda hareketi sağlayan aktin ve miyozin proteinleri de yine bir diğer protein yapımız. Protein yetersizliğinde o zaman bütün bu görevlere bakarak hangi olaylar gözlenebilir? Metabolik tepkimelerin aksamasına neden olur. Neden? Çünkü enzimler protein yapılı. Büyüme ve gelişmeyi olumsuz etkiler. Vücut direnci düşer, bağışıklık zayıflar, yaralar geç kapanır, kan pıhtılaşmasında aksamalar görülebilir ve kansızlık, anemi dediğimiz hastalık gözlenebilir protein eksikliğinde diyoruz. Devam edelim. Zihinsel gelişim geriler, karaciğer yetmezliği gözlenebilir, kaslarda kasılma problemleri oluşabilir, vücutta ödem oluşur. Ödem deri ve diğer dokularda hücreler arası mesafede normalde bulunması gerekenden fazla sıvı bulunmasıdır ödem. Proteinler vücutta doğrudan depolanamaz. Dışarıdan besinler yoluyla alınan proteinlerin fazlası yağa dönüştürülerek depolanır. Bu durum obeziteye, şişmanlığa sebep olur. Böbrek ve karaciğerde hasara yol açar diyoruz. Ayrıca idrarla kalsiyum atılmasına ve gut hastalığına da yine proteinler sebep olabilir, fazla proteinler. Şimdi arkadaşlar bir soru tipi göstereceğim. Protein benzerliğinin akrabalık derecelerinin belirlenmesinde kullanılması ile ilgili. Her canlının proteini kendine özgü. Neden? Çünkü DNA üzerinden sentezlenir dedik. Nerede sentezleniyorlar? Ribozom organelinde sentezleniyorlar. Yabancı proteinler bir araya geldiğinde oluşan uyuşmazlık nedeniyle kanda çökelme meydana gelir. Çökelme ne kadar çoksa uzak akrabadır o kadar o türler diyeceğiz. Çökelme fazlaysa akrabalık az olacak. Aynı proteinler arasında çökelme meydana gelmez. Dolayısıyla iki farklı canlının kanı karıştığında benzer veya farklı proteinlerin bulunma oranına göre farklı düzeyde çökelmeler ortaya çıkar. Bu da akrabalık derecelerinin belirlenmesinde kullanılır. Şimdi bakalım.
X bireyinin kanı 1, 2 ve 3. bireylerin kanına damlatılırsa çökelmenin fazla olduğu birey X ile en uzak akrabadır. Örneğin X bireyinin kanını aldık, 1. 2. 3. bireylere damlattık. Çökelme burada %80 oldu. Burada %20 olsun. Burada da %10 olsun. Çökelmenin en az olduğu 3. bireyle X bireyi yakın akrabadır. Proteinleri benzer olduğu için çökelme az oldu. En uzak akraba kim? Birinci birey. Çökelme fazla. Neden? Demek ki proteinleri çok fazla benzemiyor. En uzak akraba birinci birey olmuş oldu. Başka bir örneğimiz daha var. X bireyinin kanı bir başka A bireyinin kanına damlatıldıktan sonra, yani X'ten kanı aldım, A'ya damlattım. X'in kanı A'da bir miktar çökelmeye sebep oldu. Şimdi A bireyinden kanı alıp 1'e, 2'ye, 3'e damlatıyorum. Çökelme kimde en fazlaysa, örneğin şuna yine aynı rakamları yazalım. %80, %20, %10 diyelim. Şimdi X'in kanını A'ya damlattım. A'nın kanını 1'e, 2'ye ve 3. bireylere damlattım. Birinci birey A ile uzak akraba. Neden? Birinci birey A ile %80 çökelme yaptı. A ile uzak akraba ama birinci birey X ile yakın akrabadır. Neden? Çünkü X'in proteinleri A'da çökelme meydana getirmişti. A'yı 1'e damlattım. Bir de %80 çökelme oldu. X ile yakın akrabadır diyoruz. Yani birinci durumda çökelmenin en fazla olduğu en uzak akraba, ikinci durumda çökelmenin en az olduğu birey en uzak akraba olacak. Yani X bireyinin kanı bir başka A bireyinin kanına damlatıldıktan sonra A bireyinden alınan kan örneği 1'i, 2 ve 3. bireylerin kanına damlatılırsa çökelmenin en fazla olduğu birey X ile yakın akrabadır. Çökelmenin en fazla olduğu birey X ile yakın akraba. Çökelmenin en az olduğu birey X'in en uzak akrabası olacak dedik. Şimdi bakalım. A canlısının kanından elde edilen serum X, Y, Z canlılarının kan örneğine damlatılıyor. Elde edilen sonuçlara göre X bireyinde %40, Y'de %15, Z'de %20'ymiş. Doğrudan A'dan aldığımızı damlattık. Ne demiştik? Çökelmenin en az olduğu birey X ile en yakın akrabadır. Çökelmenin en az olduğu birey kim? Y bireyi. O zaman en yakın akraba Y bireyi, sonra Z, sonra X. Y, Z, X diyoruz. Çökelme fazlaysa akrabalık az demiştik. Devam edelim. K canlısından alınan kan L canlısının kan örneğine damlatılıyormuş. Sonra bu L canlısından alınan kanı X, Y, Z ve T canlılarına damlattık. X bireyinin kanındaki çökelme %70, Y'nin kanındaki çökelme %50, Z'nin kanındaki çökelme %40, T'nin kanındaki çökelme %10 oluyormuş. Bu durumda ne olacaktı arkadaşlar? En yakın akraba hangisi? Çökelmenin en fazla olduğu. Çökelmenin en fazla olduğu X bireyi K ile yakın akraba, L ile ne oldu? Uzak akraba olmuş oldu. Peki, böylece proteinleri de bitirmiş olduk. Size bir ezan da dinletmiş oldum. Arada huşu içinde bir proteinler işlemiş olduk. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda enzimlerle birlikteyiz.